Kıymetli meclis üyeleri, saygıdeğer basın mensupları, çok değerli misafirler, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Yoklama yapalım.
Zeydan Karalar, Akif Kemal Akay, Fatih Mehmet Kocaİspir, Soner Çetin, Hülya Erdem, Bilal Uludağ, Kazım Özgan, Kazım Karaköse, Saadettin Aslan, Necip Topuz, Mustafa Çay, Ahmet Sel, Türkeş Filik, Remzi Ergü, Mustafa Akgedik, Mustafa Şahin Gökçe, Abdullah Avcı, Abdullah Kaçar, Ahmet Akpınar, Ali Yaşar, Arif Yüceli, Askeri Dağlı, Atilla Göktaş, Bahadır Ceyhanlı, Cafer Poyraz, Cemal Demirdağ, Cemal İlçi, Cihan Şener, Durmuş Taşpınar, Elif Uzun, Erdal Hatipoğlu, Firdevs Cingözler, Furkan Bozkurt, Güngör Geçer, Hatice Yılmaz, Haluk Sığınç, Hasan Dönmez, Hasan Karaoğlu, Hüseyin Güngör, İhsan Topçu, İlker Gönük, İsmet Yüksel, Kemal Çelik, Kemal Şahin, Leyla Karakaş, Lütfi Ceyhan, Mehmet Ali Erzin, Mehmet Dayanıklı, Mehmet Sertaç Durak, Mehmet Yapıcı, Metin Buğa, Muhammed Bayram, Murat Duman, Murtaza Kılçık, Mustafa Bayar, Mustafa Demirtaş, Mustafa Ekici, Mustafa Fidan Vursavuş, Nusret Saçlı, Ozan Gülaçlı, Rafet Avan, Recai Mercimek, Recep İzci, Ruhi Gül, Sedat Gül, Serdar Seyhan, Sevilcan, Süleyman Göçer, Şinasi Tutar, Tahsin Şahin, Vedat Cengiz, Vedat Gündoğan, Vedat Özler, Volkan Bayrakçı, Yasemin Şule Özülkü, Yusuf Arısoy, Yusuf Arıoğlu, Yusuf Sırkıntı, Zafer Koç.
Çoğunluk vardır, oturumu açıyorum. Mazeret dilekçesi?
Yok başkanım.
Yok. Kıymetli meclis üyeleri, bir önceki meclis tutanakları siz değerli meclis üyelerine dağıtılmıştır. Maddi hata itirazı var mı? Yok, soylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Evet, bugün direkt gündeme geçiyor.
Sayın Başkan, gündeme geçmeden gündem dışı bir teklifim olacak.
Tabii.
Gündemimizdeki kırk beşinci maddenin bugünün birinci maddesi olarak gündeme alınarak oylanmasını teklif ediyorum.
Evet arkadaşlar, gündemin kırk beşinci maddesini bugünün gündeminin birinci maddesi olarak oylanması için teklifin kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündeme geçelim.
Evet, gündemin birinci maddesi olarak aldığımız komisyon raporunun bağlayıcı bölümünü okuyalım.
Konunun komisyonlarımızca yapılan incelemesinde Seyhan ilçesi Sarıhamzalı Mahallesi on iki bin yedi yüz yetmiş dokuz ada on dokuz parsele yönelik Seyhan İlçe Belediye Meclisi'nin sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi bir tarihli ve yetmiş dokuz sayılı kararıyla onaylanan bir bölü bin ölçekli uygulama imar plan değişikliğine ait teklifin idareden geldiği şekliyle kabulüne beş bin iki yüz on altı sayılı yasaya istinaden gerekli kararın alınması için evrakın Büyükşehir Belediye Meclisi'ne arzına oy birliğiyle karar verildi.
Komisyon raporunun kabulü.
Komisyon raporunun kabulünü oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Evet, meclis üyelerimize dağıtılan gündemde dokuzuncu madde olarak yer alıyor. Ancak gündem sıralamamız değiştiği için onuncu madde olarak devam edeceğiz. Arkadaşlar da bir karışıklık olmasın diye uyarmak istedim. Gündemin onuncu maddesi Ceyhan İlçe Belediye'mizin iki bin yirmi iki yılına ait mali gelir gider bütçesine ait teklif, Plan Bütçe Komisyonlarına havalesi.
İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on birinci maddesi Sarıçam İlçe Belediyesi'nin iki bin yirmi iki yılına ait mali ile gelir gider bütçesine ait teklif, Plan ve Bütçe Komisyonlarına havalesi.
Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on ikinci maddesi on iki mi? Evet. Kozan İlçe Belediyesi'nin iki bin yirmi iki yılı mali gelir gider bütçesine ait teklif, Plan ve Bütçe Komisyonlarına havalesi.
İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on üçüncü maddesi İmamoğlu Belediyesi'nin gelir gider bütçesine ait teklif, Plan ve Bütçe Komisyonlarına havalesi.
Maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on dördüncü maddesi Karahisar İlçe Belediyesi'nin gelir gider bütçesine ait teklif, Plan ve Bütçe Komisyonlarına havalesi.
İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on beşinci maddesi Karataş İlçe Belediyesi'nin gelir gider bütçesine ait teklif, Plan ve Bütçe Komisyonlarına havalesi.
İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on altıncı maddesi Pozantı İlçe Belediyesi'nin gelir gider bütçesine ait teklif, Plan ve Bütçe Komisyonlarına havalesi.
Komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Gündemin on yedinci maddesi Feke İlçe Belediyesi'nin gelir gider bütçesine ait teklif, Plan ve Bütçe Komisyonlarına havalesi.
Maddeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Sayın Başkan, gündemin bundan sonraki maddelerinin bir sonraki oturumda görüşülmesi.
Bir sonraki birleşim on iki Kasım iki bin yirmi bir Cuma günü saat on dört otuzdur. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Değerli arkadaşlar, ASKİ vardır.
ASKİ.
Evet, çoğunluğumuz vardır. Oturumu açıyorum. Değerli meclis üyeleri, bir önceki meclis tutanakları siz kıymetli meclis üyelerine dağıtılmıştır. Madde hata itirazı var mı? Yoksa oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündem.
ASKİ ile ilgili gündem maddelerimiz tekliflerden oluşuyor. Teminat mektubu ile ilgili teklifin Plan Bütçe Komisyonlarına havalesi.
İlgili komisyona havalesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Bir sonraki teklifimiz ASKİ şantiye tesislerinin iki bin yirmi iki yılı kullanım bedeline ait teklif Plan Bütçe Komisyonlarına havalesi.
İlgili komisyona havalesini de oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Gündemimiz bitmiştir arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyoruz.
Bir sonraki başkanım, bir sonraki. Başkanım.